Günaydın. Haydarım da haydarım. Benim cücük haydarım. Arkadaşlar bazen uzak plan, bazen yakın plan çekiyoruz Haydar'ın. Böyle size en minnoş hallerini gösterelim diye. <laughs> Haydar'ın en sevmediği belediye otobüsü geçti az önce. Hatlı otobüs. Korna yaptı gene aynı yerde. Haydar onu hiç sevmiyor. Her gün aynı saatte aynı şeyi yapıyor çünkü adam. Alışkanlık böyle bir şey değil mi Haydar'ım? Aslan parçam benim. Maşallah sana. Bakayım şöyle bir ya. Yüzümüzü bir kaldıralım. Güzelleşelim sabah sabah. Mutlu mesut bir şekilde güne başlayalım. Herkese hayırlı sabahlar. Hayırlı günler diliyoruz. Bizi seven bütün hayvanseverleri biz de seviyoruz ve hepinize selamlar gönderiyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. En kısa sürede gene uzun videolar da atacağız. Ama short videosu istiyorsunuz, yeme videosu istiyorsunuz Haydar'dan. Bir de dalma videosu istiyorsunuz. Dalma videolar biliyorsunuz çok tehlikeli baba açısından. <laughs> Hayatı tehlike arz ettiği için onu biraz erteleyerek yapmak istiyoruz. Çünkü Haydar'ın modu önemli. Haydar daldığı zaman elimizde eğer yakınlarımızda bir kamera veya cep telefonu varsa çekiyoruz. Ya değilse Haydar 24 saat dalmaya müsait gene. İyi günler diliyorum. Beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.